30 Mart'ta da hep birlikte zafere ulaşacağız ve Karabük'ün geleceğini, aydınlık ufuklarını hep birlikte açacağız inşallah. Sevgili kardeşlerim, bilindiği üzere 30 Mart'ta gerçekleştirilecek olan bir yerel seçim sürecine, dönemine girmiş bulunmaktayız. Ve bu çerçevede genel merkezimizde, AK Parti Genel Merkezimiz, teşkilatlarımızla istişare içinde ve çeşitli değerlendirmelerini yaparak bendenizi aday göstermiş bulunmaktadır. Öncelikle adaylığımızın partimize, camiamıza, şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah'tan hayırlar getirmesini diliyorum. Tabii hemen sözümün arkasında birbirinden değerli, çok değerli aday adayı kardeşlerime de buradan sizlerin huzurunda teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Çünkü onlar hizmete talip oldular, görevlerini yaptılar. O mükafatı da inşallah Cenab-ı Allah takdir edecektir. Ama bizim sınavımız yeni başlıyor. Cenab-ı Allah bize de bu sınavdan başarıyla çıkmayı nasip etsin. Bize güvenenleri, bize bu görevi layık görenlere mahcup etmesin inşallah. Bu duygu düşünce içinde seçimimizin bölgemize, ülkemize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, değerli milletvekilimiz, il başkanımız da ifade ettiler. Gerçekten AK Parti iktidarı olarak iktidarda olduğumuz 11 yıl gibi bir süreç içinde çok şükür Türkiye'de çok önemli başarılara hep birlikte imza attık. Çok önemli sorun alanlarında reform niteliğinde işleri hep birlikte başardık. Bu açıdan gerçekten Türkiye dünyada yıldızı parlayan bir ülke oldu. Ekonomiden sosyal hayata, sağlıktan eğitime, hemen her alanda, demokratikleşmede ve benzeri alanlarda gerçekten dünyada ve bölgesinde yıldızı parlayan, sözü dinlenen itibarlı bir ülke haline geldi. Çok şükür. Tabii bununla birlikte şehirlerimiz de bu gelişmeden nasibini almaktadır. Ülkemiz hep birlikte gelişmektedir çok şükür. AK Parti bu anlamda yerel yönetimlerde de bir okuldur, bir ekoldür.
Değerli Genel Başkanımızın başlatmış olduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki o tecrübesi bizlere her zaman ışık olmuştur. AK Partili belediyelerin olduğu yerlerde, olduğu şehirlerde çok şükür yerel kalkınma hızlanmaktadır. Belediye, yerel yönetim ve merkezi idareyle işbirliği içinde yerel kalkınma Anadolu'ya adım adım yayılmaktadır. 2009 seçimlerinde tabii ki Karabük'te bir şanssızlık yaşadık. Bir nazar değmesi oldu. Ama inşallah sizlerin destekleriyle bu nazarı bu seçimde atlatacağız ve Karabük'ün yüzüne hep birlikte güldüreceğiz inşallah. Karabük'te tabii merkezi idare olarak çok önemli işler yapıldı. Ancak bu işlerin yerel yönetim tarafından da desteklenmesi ve güzel bir diyalog işbirliği içinde yürütülmesi verimliliğin artmasına elbette çok yararlı olacaktır. Yatırımların hızlanmasına, hizmetlerin hızlanmasına çok önemli katkılarda bulunacaktır. O açıdan yerel yönetim ve merkezi idare birlikteliği ve dayanışması son derece önemli olduğunu sizler Karabük halkı zaten takdir etmektedir. Değerli kardeşlerim, tabii 21. yüzyılı yaşıyoruz. 21. yüzyılda Türkiye'nin de çeşitli alanlarda olduğu gibi şehirlerin de dönüşümleri, yeniden yapılanmaları gerekmektedir. O açıdan işte inşallah göreve geldiğimizde, koltuğa oturduğumuzda bir ekip ruhu içinde bu hizmetleri inşallah sizlere getirmenin gayreti içinde olacağız. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle çok da fazla vaktinizi almadan arkadaşlarımla birlikte, proje ekibimle birlikte hazırlamış olduğum Karabük'ün geleceğini aydınlatacak çok önemli projeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu projeler gerçekten Karabük'ün geleceğini aydınlatacak ve Karabük'ün sorunlarına çözümler üretecek projeler niteliğindedir. Tabii o projelere girmeden önce ben izin verirseniz belediye başkanlığında nasıl bir belediyecilik yapacağız? Kentimiz, yaşadığımız Karabük'ümüzü nasıl bir marka kent haline getireceğiz? Vizyonumuz ne olacak? Bunu sizlerle çok kısa olarak projelere girmeden önce paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, tabii Nasıl bir Karabük hayal ediyoruz? Öncelikle onu sizlerle paylaşmak istiyorum ve sizlerin de düşünmenizi arzu ediyorum.
Ceylan gelecek, dertler bitecek. Ceylan gelecek, dertler bitecek. Ceylan gelecek, dertler bitecek. Ceylan gelecek, dertler bitecek. Ceylan gelecek, dertler bitecek.
Değerli kardeşlerim, çok değerli hemşehrilerim, Karabük'ün geleceğinde biz doğrusu vizyonumuzda nasıl bir Karabük olacağını üç temel eksen üzerinde geliştirmek istiyoruz. Bunlardan birincisi Karabük'ün yaşanabilir bir kent olmasını arzu ediyoruz. Nedir yaşanabilir bir kent? İçinde insanların mutlu bir şekilde yaşadıkları, huzur duydukları, güven duydukları bir Karabük'ü arzu etmekteyiz.